Merhaba sevgili öğrenciler. Kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bu dersimizde 7. sınıfın 10. ünitesi olan Planets yani gezegenler adlı üniteyi işleyeceğiz. Bu ünite içerisindeki önemli kelimeleri gördükten sonra konu anlatımını yapacağım. Sun Güneş. Mercury Merkür. Venus Venus Earth Dünya Mars Mars Jupiter Jüpiter Saturn Satürn Uranus Uranüs Neptün Neptün Pluto Plüton Vocabulary Kelimeler demektir. Gezegenlerin isimlerini öğrendikten sonra bu ünite içerisinde bulunan önemli kelimelere göz atacağız. Astronot Astronot Comet Kuyruklu yıldız Asteroid Gök taşları Yani Mars ve Jüpiter arasında belirli bir yörüngede dolanan çeşitli büyüklükteki kaya ve taş parçalarına denir. Meteor Gök taşlarının atmosfere girmesine meteor denir. Rocket Roket Moon I Galaxy Galaxy Gravity Yer çekimi Space Uzay Ring Halka Orbit Yörünge Rocky Kayalık Space Shuttle Spacecraft Space Shift Uzay Aracı Solar System Güneş Sistemi Planet Gezegen Satellite Uydu Natural satellite Doğal uydu Doğal uydumuz ay'dır Star Yıldız Shooting star Kayan yıldız Universe, evren. Go around the sun, güneşin etrafında dönmek. Telescope, teleskop. Atmosphere, atmosfer. Oxygen tank, oksijen tankı. Step on the moon. Aya ayak basmak. Launch. Roket ya da uzay mekiği fırlatma. Crew. Mürettebat. Meteor shower. Meteor yağmuru. Dwarf planet. Cüce gezegen. Cüce gezegen Plüton'dur. space holiday uzay tatili icy buzlu bright parlak dust toz size boyut ölçü alien uzaylı surface yüzey close yakın far uzak discover keşfetmek explore keşfetmek Discover ve Explore kelimelerinin ikisi de keşfetmek anlamına gelse de eş anlamlı kelimeler değillerdir. Discover, bir şeyi ilk kez bulmak, öğrenmek, keşfetmek anlamına gelir. Explore ise daha önce bulunan bir şey hakkındaki bilgiyi genişletmek, bunu kendinizce deneyimlemek anlamına gelir. Giant, çok büyük, dev gibi. Twin, ikiz, artificial yapay insan yapımı curiosity meraklı large geniş ice giant buz devi cool serin space junk space waste uzay çöpü Scientist. Bilim insanı. Proof. Evidence. Kanıt. Junkyard. Çöplük. Milky Way. Samanyolu. Exercises. Alıştırmalar demektir. Gezegenler hakkındaki bilgilerimizi test edelim. Read the sentences and match the words. Cümleleri okuyup verilen kelimelerle eşleştiriniz. Mercury, Merkür, Venus, Venüs, Moon, Ay, Earth, Dünya, Mars, Mars, Jupiter, Jupiter, Saturn, Saturn, Uranus, Uranüs, Neptün, Neptün, Pluto, Plüton, Sun, Güneş. Şimdi bu kelimeleri aşağıda verilen cümlelerle eşleştireceğiz. This planet is famous for its ring. Bu gezegen etrafındaki halkasıyla meşhurdur. Etrafında halka olan gezegen hangisidir? Saturn, Saturn. It's Earth's natural satellite. Dünyanın doğal uydusudur. Dünyanın doğal uydusu aydır. Moon, seventh planet from the sun. Güneşten uzaklık olarak yedinci uzaklıkta olan gezegen hangisidir? Güneş sisteminde yedinci gezegen Uranus yani Uranüs'tür. This planet is called blue planet. Bu gezegen mavi gezegen olarak adlandırılır. Mavi gezegen olarak adlandırılan gezegen Earth, dünyadır. Çünkü içinde yaşam bulunmaktadır. This is a dwarf planet. Bu bir cüce gezegendir. Cüce gezegen Pluto. Pluton'dur. This isn't a planet. It's a star. Bu bir gezegen değildir. Bir yıldızdır. Gezegen olmayıp yıldız olan Sun, Güneş'tir. This planet is larger than other planets. Diğer gezegenleri oranla en geniş gezegendir. Güneş sistemindeki en geniş gezegen Jupiter, Jüpiter'dir. This is smaller and closer to the sun. Bu en küçüydür ve güneşe en yakın olanıdır. Güneşe en yakın olan küçük gezegen Mercury, Merkür'dür. This planet is close to the earth and it's called the red planet. Dünya'ya en yakın gezegendir ve kızıl gezegen olarak adlandırılır. Kızıl gezegen olan Mars, This planet is very bright and it's called the evening star. Bu çok parlak bir gezegendir ve gece yıldızı olarak adlandırılır. En parlak olan gezegen Venus, Venüs'tür. This planet is farther from the sun. It has 14 moons. Bu güneşten en uzak gezegendir ve içerisinde 14 tane ay bulunmaktadır. Güneşten en uzak olan ve içerisinde 14 tane ay bulunan Neptün, Neptündür. Read the sentences and match the words. Verilen cümleleri okuyarak kelimelerle eşleştiriniz. Kelimeler şunlardır. Orbit, yörünge, yörüngesinde dönmek. Launch, uzay mekiği fırlatmak. Satellite, uydu. Meteor, meteor. Solar, güneş ile alakalı. Şimdi bu kelimeleri aşağıdaki cümlelerle eşleştireceğiz. Birinci cümle şudur. The Earth Bula Around the Sun in 365 Days. Dünya, Güneş'in etrafında 365 gün döner. Dünya, Güneş yörüngesinde döndüğü için bunun cevabı orbit, yörüngesinde dönmek. İkinci cümle şudur. The NASA scientists blabla bula two spice craft into space in 1977. 1977'de NASA'daki bilim adamları iki tane uzay mekiği gönderiyorlar. Uzay mekiği göndermek launch kelimesi olduğu için cevabı launch. Uzay mekiği fırlatmak. The moon is the blah blah of the earth. Ay dünyanın uydusu olduğu için bunun cevabı satellite. Uydu. You can observe a blah blah shower in the sky at night. Sen geceleri gökyüzünde meteor yağmurlarını izlersin. Buradaki ipucu olan kelime shower kelimesidir. Meteor Shower Meteor Yağmuru There are eight planets in our blobless system. 8 tane gezegen vardır. Nerede 8 tane gezegen vardır? Güneş sisteminin içerisinde. İpucu olan kelime System kelimesidir. Güneş ile ilgili olan kelime Solar olduğu için Solar System. Bu dersimizde Sporlatifs konusunu işleyeceğiz. Superlatives süper kelimesinden gelmektedir. Yani süper olan, üstün olan anlamına gelir. Bu yüzden bu sıfatlara üstünlük bildiren sıfatlar da denir. Superlative konusunda bizim işimiz sadece sıfat olan kelimelerledir. Sıfat, bir insanı, eşyayı ya da hayvanı niteleyen, betimleyen, anlatan kelime gruplarına denir. Eğer comparative konusunu çalışmak istiyorsanız yukarıda bıraktığım linke tıklayabilirsiniz. Haydi dersimize başlayalım. Sporlatifin Türkçe karşılığı endir. En güzel, en çalışkan, en çirkin gibi anlamlara gelen ifadelerdeki en kelimesinin karşılığıdır. Superlatif konusu üstünlük bildirir ve bir karşılaştırma yapar. Yani bir kişinin, bir nesnenin veya hayvanın diğer bütün şeylerle kıyasla ne kadar üstün olduğunu gösterir. Burada dikkat etmeniz gereken şey, superlatif yaptığımız kişi bir toplulukla ya da bir çoğunlukla kıyaslanması gerekiyor. Yani siz bir kişiyi ya da bir eşyayı bütün diğer eşyalara, bütün diğer kişilerle kıyaslama yapmanız gerekiyor. En önemli noktası budur. Şimdi nasıl yapıldığını ve kurallarına göz atalım. Süperlatif yapmak için öncelikle bir heceli sıfatlarla başlayacağız. Buradaki heceden kasıt kelimenin ağızdan çıkarken kısa bir şekilde bir kere de telaffuz edilmesidir. İngilizcedeki hece sayısıyla Türkçedeki hece sayısı birbirini tutmaz bu yüzden kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Tekrar belirtmek gerekirse İngilizcede heceden kastettikleri şey kelimenin okunuşudur yani ağızdan bir kere çıkarak bir kere telaffuz edilmesidir. Bunlar kısa denilen sıfatlardır. Eğer bir heceli kısa bir sıfatı superlatif yapıp en anlamı vereceksek şu şekilde yapmalıyız. Kelimenin önüne the yazarız. Ardından gördüğünüz kırmızı noktalı yere kelimenin kendisini yazdıktan sonra kelimenin sonuna s takısını ekleriz. Örneğin, the fastest. Fast, hızlı anlamına gelen bir sıfattır. Kelimenin önüne the yazarız. Ardından fast, hızlı kelimesini kendisini yazdıktan sonra sonuna s takısını ekleriz. Şimdi bunu cümle içerisinde görelim. Merve is the tallest girl in her class. Merve sınıfındaki en uzun kızdır. Gördüğünüz gibi uzun sıfatını en uzun yapmak için kelimenin önüne d yazarız. Sonra uzun anlamına gelen tall kelimesini yazdıktan sonra kelimenin sonuna s takısını ekleriz. Cheetah is the fastest animal in the world. Cheetah dünyadaki en hızlı hayvandır fast hızlı anlamına gelir. Eğer bu sıfatı en hızlı yapacaksak kelimenin önüne d ekini yazar, ardından kelimenin kendisini yazdıktan sonra s takısını ekleriz. Ali is the richest man in the company. Ali şirketteki en zengin adamdır. Rich zengin kelimesini en zengin yapmak için başına d ekleriz, sonuna ise s takısını ekleriz. is the cheapest bag in the store. Bu dükkandaki en ucuz çantaydı. Cheap, ucuz anlamına gelen bir sıfattır. Kısa tek bir sıfat olduğu için en ucuz anlamı katmak için kelimenin başına d, sonuna ise s takısını ekleriz. Everest is the highest mountain in the world. Everest dünyadaki en yüksek dağdır. High, yüksek anlamına gelen bir sıfattır. En yüksek yapmak için başına ''d'' yazarız, sonuna ise ''s'' yazarız. Sporlatif ecektivlerde, yani üstünlük bildiren sıfatlarda, tek eceli olan kelimelerin bazı kuralları vardır. Bu ufak tefek kurallara birlikte göz atalım. Eğer bir sıfatın sonu ''y'' harfiyle bitiyorsa, kelimenin başına ''d'' yazdıktan sonra, kırmızı noktalı yere kelimenin kendisini yazarız, ''y'' harfi düşer, ''i'' harfine dönüşür ve ardından ''s'' takısını yazarız. Burada dikkat etmeniz gereken şey y harfinin gidip yerine i harfinin gelmesidir. Örneğin The happiest Happy mutlu anlamına gelir ve sonu y harfiyle biter. Eğer bunu en mutlu yapacaksak kelimenin başına d yazarız. Daha sonra happy mutlu kelimesini yazarken i harfi yazarız y ye yerine ardından s takısını yazarız. Şimdi bunları cümle içerisinde görelim. Esin is the prettiest girl in the school. Esin, okuldaki en hoş kızdır. Pretty, hoş anlamına gelen bir sıfattır. Eğer bunu en hoş yapacaksak, başına d yazar, ardından kelimenin sonundaki y harfini yazmaz yerine i harfi yazarız. Daha sonra es takısını ekleriz. Emre is the busiest man in the company. Emre şirketteki en meşgul kişidir. Eğer busy meşgul kelimesini en meşgul yapmak istiyorsanız başına d yazarsınız. Ardından kelimenin kendisini yazarken y harfini yazmaz yerine i harfini yazarsınız. Daha sonra s takısını eklersiniz. This is the funniest clown I have ever seen. Bu gördüğüm en eğlenceli palyaço. Funny, eğlenceli demektir. Eğer en eğlenceli yapmak istiyorsak, the ekledikten sonra kelimenin sonundaki y harfine dikkat etmelisiniz. Çünkü y düşecek, yerine i harfi yazdıktan sonra s takısını ekleyeceğiz. Cümlenin sonunda yazan, I have ever seen, bugüne kadar gördüğüm anlamı katar. Enes is the lazy student in the class. Enes, sınıftaki en tembel öğrencidir. Lazy, tembel anlamına gelir ve sonu y harfiyle biter. Bu yüzden Y harfini düşürür, yerine İ harfini yazarız. Diğer bir kural ise şudur. Eğer sıfat 3 harften oluşuyorsa ve bu harfler ünsüz, ünlü ve ünsüz harflerden oluşuyorsa, kelimenin sonundaki ünsüz 2 kere yazılır. Bu size matematik problemi gibi karışık gelebilir ama örnekleri çözdüğümüzde daha iyi anlayacaksınız. Dikkat etmeniz gereken şey bu sıfatın 3 tane harften oluşması. 2, 4 ya da daha fazlası ya da daha azı kabul edilmez. Sadece 3 harften oluşacak. Örneğin, set, üzgün anlamına gelen bir sıfattır. Set kelimesi gördüğünüz gibi 3 harften oluşmaktadır. Baştaki S harfi ünsüz, ortadaki A harfi ünlü ve sondaki D harfi ünsüzdür. Yani bu kuralımıza uygun bir sıfattır. Bu yüzden bu sıfatı en üzgün yapacaksak the saddest olarak yazarız. Set kelimesini yazdıktan sonra sonundaki D harfini ikinci kez yazar. Ardından S takısını ekleriz. Örneğin, Ahmet is the fattest man I have ever seen. Ahmet benim gördüğüm en kilolu adamdır. Fat, şişman anlamına gelen bir sıfattır. Bu sıfat üç harften oluşmaktadır. F harfi ünsüz, A harfi ünlü, T harfi ünsüzdür. Bu yüzden sonundaki T harfini bir daha yazdıktan sonra S takısını ekleriz. Başına da dı yazmayı unutmuyoruz. Istanbul is the biggest metropolis. İstanbul en büyük metropol şehirdir. Big büyük anlamına gelir. B harfi ünsüz, i harfi ünlü, g harfi ünsüzdür. Bu yüzden sondaki g harfini bir daha yazdıktan sonra s takısını ekleriz. Summer is the hot season. Yaz en sıcak mevsimdir. Hot sıcak anlamına gelir. Üç harften oluşmuştur ve bu kurala uygundur. Bu yüzden sonundaki t harfini bir daha yazdıktan sonra s takısını ekleriz. Diğer bir kural ise şudur: Eğer sıfatın kendisinde e harfi bulunuyorsa, zaten sıfatın içerisinde yani e harfi varsa bu kelimeye s takısını eklerken iki kere e yazmamıza gerek yoktur. Örneğin: nice hoş anlamına gelen bir sıfattır. Gördüğünüz gibi nice kelimesinin sonunda zaten e harfi bulunmaktadır. Bu yüzden buna s takısı eklerken the nicest yani sadece bir tane e harfiyle yazarız. Şu şekilde olması doğru değildir. Nice yazdıktan sonra bir daha s eklememiz yanlıştır. Yani iki tane e harfinin yan yana olmaması gerekiyor. Bu kuralda dikkat etmeniz gereken şey kelimede iki tane ünlü harf olacak. Yani burada i ve e harfleri iki tane ünlü harfi oluşturur. Ve bu kelimelerin sonu e harfi ile biterse ikinci kez e harfi yazmak durumunda değilsiniz. Örneğin Konya is the largest city in Turkey. Konya Türkiye'deki en geniş şehirdir. Large geniş anlamına gelir ve kelimenin sonunda zaten e harfi vardır. Dikkat ederseniz iki tane ünlü harf tek bulunmaktadır. Yani A ve E harfi vardır kelimenin içerisinde. Bu yüzden bu kurala uygundur. Bunu yazarken S takısı eklerken sadece S yazmanız yeterlidir. Sonundaki E harfini silebilirsiniz. Çünkü iki tane E harfi yan yana bulunmaz. Spongebob is the bravest person. Sünger Bob en cesur kişidir. Brave, cesur anlamına gelir. Kelimenin içerisinde iki tane ünlü harf bulunmaktadır ve kelimenin sonundaki ünlü harf E harfiyle bitmektedir. Bu yüzden bu kelimeyi yazarken sonundaki E harfini sildikten sonra S takısını yazarız. The bravest, en cesur olur. İkinci ana kural şudur. Eğer superlatif yapacağımız sıfat İkiden fazla heceden oluşuyorsa yani içerisinde bir sürü ünlü harf varsa ve okunurken birden fazla hece ile telaffuz edip okuyorsak bunlara uzun sıfatlar denir. Ve eğer superlatif yapacağımız sıfat uzun bir sıfatsa şu şekilde yapmalıyız. Kelimenin başına the most yazdıktan sonra noktalı yere kelimenin kendisini yazarız. Burada sıfata herhangi bir ek eklemek zorunda değilsiniz. Sadece sıfatın önüne the most yazarsınız. Örneğin, the most hardworking en çalışkan, hardworking çalışkan anlamına gelir. Bunu en çalışkan yapacaksak the most hardworking olarak yazarız. Şimdi cümle içinde görelim. This chair is the most comfortable chair. Bu en rahat sandalyedir. Comfortable rahat anlamına gelen bir sıfattır. Eğer bunu en rahat yapacaksak başına the most eklemeliyiz. Çünkü gördüğünüz gibi comfortable sıfatı telaffuz edilirken birden fazla heceyle telaffuz edilir ve içerisine bir sürü ünlü harf bulunur. The most comfortable. En rahat. He is the most intelligent boy in the class. O sınıftaki en zeki çocuktur. Intelligent içerisinde birçok ünlü harf bulundurduğu için ve telaffuz ederken birden fazla heceyle telaffuz edildiği için başına 'the most' alır. The most intelligent. Wonder Woman is the most powerful character in the movie. Wonder Woman filmdeki en güçlü karakterdir powerful, güçlü anlamına gelir. Ve gördüğünüz gibi içinde birçok ünlü harf bulunmaktadır. Bu yüzden en güçlü yapacaksak onu başına the most eklemeliyiz. The most powerful, en güçlü. English is the most boring lesson in the school. İngilizce okuldaki en sıkıcı derstir. Boring, sıkıcı anlamına gelir. Eğer bunu en sıkıcı yapacaksak başına the most eklemeliyiz. The most boring, en sıkıcı. Gördüğünüz gibi bu sıfatta da iki tane hece bulunmaktadır. Yani telaffuz edilirken boring olarak telaffuz edilir. Yani ağzımızdan iki hece çıkar. Bu yüzden uzun bir sıfat yerine geçer. Üçüncü önemli ana kural ise düzensiz sıfatlardır. Bu sıfatlar adlar üstünde düzensizdirler. Yani hiçbir kurala uymazlar. Ne uzun heceli olarak değerlendirirler ne de kısa heceli olarak. Tüm kurallara baş kaldırırlar. Bunları ezberlemeniz gerekiyor. Çünkü bunları olduğu gibi yazarız. Ve bunlar çok fazla değiller. 5-6 tane sıfattan oluşurlar. Şimdi bunlara bakalım. Good, iyi anlamına gelen sıfattır. Eğer bunu en iyi yapacaksanız bunu the best olarak yazarsınız. Bad, kötü anlamına gelir. Eğer en kötü yazmak istiyorsanız the worst olarak yazarsınız. Little, az anlamına gelir. En az yazarken the least olarak yazarsınız. Much, çok anlamına gelir. Eğer en çok en fazla yazacaksanız the most olarak yazmanız gerekir. Far uzak anlamına gelir. En uzak yazacaksanız the furthest. Şimdi bunları cümle içerisinde görelim. Örneğin, Melissa is the best friend for me. Melissa benim için en iyi arkadaştır. Good iyi anlamına gelir. Eğer good'u en iyi yazacaksak the best olarak yazmalıyız. Dediğim gibi bu sıfatları ezberlemek zorundasınız. Başka yolu yok bunların. China is the furthest country. Çin en uzak ülkedir. Far uzak anlamına gelir. Eğer bunu en uzak yapacaksanız the furthest olarak yazmalısınız. Her voice is the worst voice. Onun sesi en kötü sestir. Bad kötü anlamına gelir. Eğer en kötü yapacaksak the worst olarak yazmalıyız. Gördüğünüz gibi bunlar birkaç tane sıfattırlar. Bunları ezberlemeniz yeterlidir. En çok sorulanı iyi ve kötüdür. Yani good ve bad sıfatlarıdır. Exercises Alıştırmalar demektir. Konuyla ilgili alıştırma çözerek öğrendiklerimizi pekiştirelim. Birinci cümleyi okuyorum. Messi is blah blah footballer in the world. Parantez içerisinde popular yani ünlü sıfatı bulunmaktadır. Messi dünyadaki en ünlü futbolcudur diyeceğiz. Parantez içerisindeki popular birden fazla ünlü harften oluştuğu için ve okunurken birçok heceyle okuduğumuz için bu kelimenin başına the most yazdıktan sonra popular yazarız. Messi is the most popular footballer in the world. İkinci cümle. The Nile is blah blah river in the world. Parantez içerisinde long, uzun sıfatı bulunmaktadır. Nil nehri dünyadaki en uzun nehirdir. Gördüğünüz gibi long sıfatı bir tane ünlü harf barındırmaktadır. Yani tek heceyle okunan kısa bir sıfattır. Bu yüzden bu sıfatı en uzun yaparken yani superlatif yaparken başına d yazdıktan sonra kelimenin kendisini long'u yazarız ardından s takısını ekleriz. The longest river. Good health is blah blah thing in life. Parantez içerisinde important, önemli sıfatı bulunmaktadır. İyi sağlık hayattaki en önemli şeydir. Important gördüğünüz gibi birçok hece barındıran bir sıfattır. Birçok ünlü harf bulunmaktadır. Bunu en önemli yapacaksak başına the most yazdıktan sonra important yazarız. The most, the most important thing. Jane was bla bla girl at the party. Parantez içerisinde beautiful, güzel sıfatı bulunmaktadır. Jane partideki en güzel kızdır. Beautiful kelimesinde gördüğünüz gibi birçok ünlü harf bulunmaktadır. Ve okuduğumuzda birçok heceyle ile okuruz. Bu yüzden bu kelimenin başına the most yazdıktan sonra beautiful kelimesini yazarız. The most beautiful girl. Are is blah blah mountain in Turkey. Parantez içerisinde high yüksek sıfatı bulunmaktadır. Ağrı Türkiye'deki en yüksek dağdır. Hay sıfatında bir tane hece bulunmaktadır. Ve tek hece telaffuz ettiğimiz için bunu en yüksek yapacaksak the highest olarak yazarız. She is blah blah teacher I have ever had. Parantez içerisinde good, iyi sıfatı bulunmaktadır. O benim sahip olduğum en iyi öğretmendir. Good sıfatını hatırlarsanız düzensiz bir sıfattı. Bu yüzden iyi sıfatını en iyi yapacaksak düzensiz olarak the best olarak yazarız. Kısaca özetlemek gerekirse, superlatif en anlamı katan bir karşılaştırmadır. Bir kişiyi, bir kişiyi eşyayı ya da hayvanı birçok şeyle kıyaslarsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.